altı yüz metre yüksekliğe sahip Guangzhou Tower, Çin'in en yüksek kulesi. Bu kule aynı zamanda dünyanın en yüksek noktasında bulunan dönme dolaba da ev sahipliği yapıyor. Guangzhou'lular şeklinden dolayı bu kuleye İnce Belli Kule diyor. Guangzhou Kulesi'nin giriş katındaki bu kültür salonunda ise yıl boyunca çeşitli sergiler düzenleniyor.
Hello，叶子你好，你好，欢迎来到 广州。
Merhaba, hoş geldin. Çok memnun oldum.
啊，我来为你做今天的这次讲。
Evet, burada çok önemli eserlere sahibiz.
我们面前这一 件大型的 木雕，这是一件 神龙，啊，它是在清末民国 时期，在 广港尾市十八乡一带南海神湖一件神诞用具。
Mesela bu. Önümüzdeki bu büyük ahşap oyma bir tanrı sunağı. Ve bu eser aslında bir altın gibi parlıyor ama gerçekte ahşabın oyulmasıyla yapılmış ve son derece değerli.
那这件作 品看上 去金碧辉煌，那其实呢，它是用木头雕。
Bu tanrı sunağı ise Halk Sanatları Müzesi'ne ait gerçekten eşsiz bir parça.
那 他在做的时候呢，其实 就是在 木 头雕刻完之后，然后在木 头上刷漆，
Bu da oldukça büyük bir eser. Yaklaşık olarak yüz elli ahşap parçadan oluşuyor.
在这个大漆将干利用漆的粘
Çin'in geleneksel ahşap yapılarında sizin de bildiğiniz gibi Sun ve Mao adı verilen yapılar olduğundan biz genelde çivi veya tutkala ihtiyaç duymuyoruz.
在这里就金碧辉煌。这 件神龙呢，原本是我们广东民间工艺博物馆的。
Buradaki eserlerde genelde yaptığımız işlem şu.
这件产品呢，非 常有 大约一百五十个木构件，所以它搬过来的时候呢，其实 是把 它们一个一个的木构件把 它拆下来，装到箱子运过来，然后在这 边再给它 大漆，就像积木一样。
Her eser önce sökülüyor. Söküldükten sonra dilenen yerde tekrar bir montaj işlemi yapılıyor. Bu şekilde eserleri daha iyi koruduğumuzu düşünüyoruz. Tabii bir yandan da bu eserleri başka yerlere götürüp orada sergileme şansımız da oluyor.
因为中国啊 传统的木构件呢，
Şu ana kadar gördüğünüz parçaların hepsi gerçekten çok değerli parçalar.
我们不用钉子，不用胶水，来拆卸，随时都。
Böyle eserleri sergilemekten son derece gurur duyuyoruz.
这是十九个非遗项目都在里边。
Guangzhou, İnci Nehri'nin denizle buluştuğu noktada yer alıyor.
这边呢是一些中药的。
Nehir, denizden uzak bölgelerin kültürünü yolu boyunca taşıyarak uzaklara erişmesini sağlamış.
我们看这边呢是一些木偶戏，啊，这些呢就是像
Hı hı.
Burada bazı kuklalar var.
稻草一样。
Bunlar Pinokyo'ya benziyor.
Guangzhou iki bin yıl önce Qin Hanedanı'nda idari merkezmiş.
那这边呢是广州的橄榄雕刻，是文化在日本一带产的。
Üçüncü yüzyıldan itibaren Deniz İpek Yolu'nun, sonra da Doğu'nun en büyük limanlarından biri olmuş.
好，我们继续往前面走。
Şimdi ilerlemeye devam edelim.
这个背景板，蓝色的背 景板，这是海上丝绸，这是一幅地图，有广州，
Bu mavi panoda Deniz İpek Yolu gösteriliyor. Bu haritada Guangzhou, Manila, Jakarta, Cape Town gibi önemli limanların işaretlendiğini görebiliyoruz.
有雅加达，还有开普敦。可以看到这条 航
Bu rota tüm dünyayı birbirine bağlıyor.
连到了一起。
Türkiye niye yok?
对，土耳 其在那个，
Aslında Türkiye'de var. Bakın.
Var da e, liman yok orada.
Evet.
对，中国影视剧里面都很熟悉。
<laughs>
Şu an asansördeyim. Gördüğünüz gibi şu an kırk beşinci kattayız. Ee, iki yüz otuz, iki yüz kırk her saniye artıyor. Bir saniyede beş metre çıkıyor. Guangzhou içinden nehirlerin geçtiği küçük adacıklardan oluşan bir şehir. Haritaya baktığınız zaman bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz ama buradan baktığınız zaman çok çok daha net bir şekilde görüyorsunuz. Bütün o köprüler, nehirler, yollar hepsi ayaklarınızın altında. Şimdi dört yüz otuz üç metre yükseklikte cam zemin üstünde yürüyeceğim. Daha önce hiç bu kadar yüksekte cam zemine çıkmadım. İnternette hep cam zemin, cam köprü üstünde yürüyen insanların videolarını görüyordum. Ne var bunda bu kadar korkacak diyordum. Ama gidebileceğimden emin değilim. İnsan havada duruyormuş gibi hissediyor. Her an düşebilecekmişsiniz gibi bir his var. Bir an önce dönmek istiyorum. Biraz şaşırdım. Çünkü dedim ya ne var canım alt üstü camdan köprü diyordum, camdan zemin diyordum. Ama ilk başta çok ürktüm. Ama çok tuhaf bir his. Hani hem onu o yükseklikten aşağıya bakmaktan bir zevk alıyorsunuz. Ama bir yandan da ürküyorsunuz ve terk etmek istiyorsunuz orayı. Çok kısa süre kalabildim. Bir camdan köprü olsaydı yürüyebilir miydim? Emin değilim. Guangzhou Kulesi ile ilgili ilginç bir bilgi paylaşmak istiyorum. Guangzhou iki karakterden oluşuyor bu şehrin ismi. Guangzhou, burada görebileceğiniz iki karakter ve Guangzhou Kulesi'ni de bu ilk Guang karakterine benzer şekilde tasarlamışlar.
Guangzhou Tower, iç içe geçen iki silindir yapıdan oluşuyor. Dönerek yükselen yirmi dört çelik sütun kulenin gövdesini oluşturuyor. Teknoloji, sanat ve edebiyatın harmanlanmasıyla oluşturulan bir tasarım bu. Kulenin tepesinde bir dönme dolap bile var.
Guangzhou'da şu an çok çok enteresan bir hava var. Arka tarafa baktığım zaman biraz uzakta beyaz bulutları görebiliyorum. Sağ tarafımda ise kara bulutlar var. Bir yerlere yağmur yağıyor ya da yağmak üzere. Bir yerlerde güneşli muhtemelen. Buradan hepsini görebiliyorsunuz.
Guangzhou'daki bütün dereleri, helikopter pistlerini, bütün gökdelenleri hepsini gördüm. Gökyüzünde de bütün bulutları, bütün manzaraları gördüm. Görmediğim yer kalmadı herhalde Guangzhou'da şu an. Kanton Kulesi'nde dört yüz seksen sekiz metredeyiz şu an. Tabii buradan bakınca aşağıdaki binalar da hacimlerini kaybetti. Biraz daha küçüldüler. Burada hava da değişti. Rüzgar fazla burada. Yağmurla birlikte hafif serin bir hava var şu an. Çin'deki en yüksek noktalardan birindeyim şu an. Guangzhou Kulesi ilginç bir yer. Burayı bayağı eğlenceli tasarlamışlar. İçeride cam taban var. Cam tabanda yürüyebiliyorsunuz, aşağıya izleyebiliyorsunuz. Ufak hatta bir Luna Parkı bile var. Sevdiklerinize kartpostal gönderebileceğiniz çok minik bir postane var. En üstünde de serin serin güzel bir hava alabileceğiniz ayrı bir bölüm var. Bayağı güzel tasarlanmış. Ben de burada bugün çok keyifli zaman geçirdim.
列车马上进站，请保管好携带物品，不要越出黄色安全线。列车马上入站，請保管好攜帶物品，唔好越出黃色安全線。